Sultanım, sayende gözümüz gönlümüz açıldı.
Hünkârım,
Gel Hürrem'im, yaklaş.
nerede duracağım?
Sen ne dersin Leo?
Hünkârım, siz oturun. Sultan Hazretleri de sola arkanızda ayakta.
Yağız delikanlı olmuşsun. Yeniçeri ocağı yiğit görsün. Aslanım. Heyecanlı mısın? Güzel geçecek. İbrahim ne gerekiyorsa anlat.
Не смотри на меня. Я рада, что ты жив. Я думала, что ты умер.
Тоже, Алекс, я много лет искал тебя. Надеялся, что ты жива. Поэтому приехал сюда.
Ты кому-нибудь говорил про меня?
Нет, никто ничего не знает.
Смотри, не говори. Никто не должен знать.
Hadi bakalım, yolun açık olsun.
Hünkârım, çocuklar beni merak etmişlerdi. Selim'i de halsiz bıraktım.
Ben de hayli sıkıldım böyle hareketsiz oturmaktan. Leo bugünlük bu kadar yeter. Başka vakit devam ederiz.
Tamam.
Matrakçı. Sade bitmeden bir ara görmek isterim ona göre.
Hünkârım, beğeneceksiniz eminim.
Bakalım göreceğiz marifetini.
Leo, hadi toparlan.
Hünkârım,
Hoş geldin Sultan. Öyle durma. Şöyle otur. Nasıl oldun? Miden ağrıyor mu hala?
geçti. İyiyim.
Hala. Peki şimdi söyle. Beni neden görmek istedin?
Canımın sultanı. Benim binlerce bahanem var sizi görmek için. Özledim. Merak ettim.
Diyeceğin bir şey yok yani.
Var aslında. Resim yaptırmaktan vazgeçtim.
Ben senin çok istediğini sanıyordum. Neden vazgeçtin?
Validemiz pek hoşlanmadı resim meselesinden. Hakkımda kötü düşünmesini istemem. Kızmasın bana.
Ben istiyorum o resmin yapılmasını. Sen düşünme bunları.
Şimdi git hazırlan.
Destur!
Resmi görmek istiyorum. Ты сон или явь?
Алекс, для того, чтобы еще раз увидеть тебя.
Не говори так. От меня тебе не будет пользы. Уходи.
Я очень скучал по тебе. Нашел тебя.
Паша едет в Египет. Как только он уедет, приду в его дворец. Тогда поговорим. Жди меня.
Буду ждать тебя вечно.
Ne konuştunuz?
Bizi kötü çizersen seni kendi ellerimle öldürürüm dedi.
Yazık günah. Onu da korkutma.
Hünkârımızın mühim işleri var. Teşekkür etti, sonra gelsin dedi.
Gidelim.
Не вздумай смотреть на меня. Смотри наверх. Это игра судьбы. Я стараюсь забыть.
Ты забыла меня? Ты правда счастлива?
Да, очень. У меня есть дети, султан. Я его очень люблю. Уходи, Лео.
Как я уйду, когда я нашел тебя?
Если услышат, то тебя, меня и детей убьют. Умоляю тебя, уходи, Лео.
Пойми меня и прошу, поверь мне. Другого выхода нет. Лео, умоляю тебя, уходи отсюда.
Я не хочу навредить тебе. Но и ты пойми меня. Мне больно видеть тебя так. Ты так близко, но я не могу даже посмотреть на тебя.
Кто-то идет.
Алекс! Что с нами будет?
Я уже не Алекс. Я Hürrem Sultan. Если останешься здесь, оба умрем.
Sultanım.
Hünkârım, ben şaşırıyorum. Sizi beklemiyordum.
Hatice Sultan'la ilgilenmek istedim. Hayırlı havadisi alınca geleyim tebrik edeyim dedim.
Leo Efendi resimler nasıl yaptığını anlatıyordu.
Bitmedi mi hala burası?
Paşa şu yukarıya biraz daha canlı renk yapmak istedi.
Maharetli ellerinle bu sarayın çehresini değiştirdin. Senden bir isteğim daha var.
Hemen sultanımızla olan resmi bitireceğim hünkârım.
O ayrı, o resmi bitireceğiz elbet. Senden deri üzerine resim yapmanı istiyorum, otağım için.
Başlayın, ben bilmiyorum ne otağı.
Saray dışına çıktığımda, av yahut sefere gittiğimde kullandığım bezden sarayım. Çadır. Yatağımın üstüne koyacağım. Ona bakarak uyuyacağım geceleri. Senden benim için bir gökyüzü resmetmeni istiyorum.
Gökyüzü,
Evet. Bir yanda gece, bir yanda gündüz. Bir yanda beyaz bulutlar, masmavi bir gökyüzü, diğer yanda karanlıkta parlayan ay ve yıldızlar. Hatice'm,
Hünkârım.
kıymetlim, hayırlı havadislerin beni pek bir sevindirdi. Allah analı babalı büyütmeyi nasip eder inşallah.
Hünkârım şeref verdiniz. Allah sizden razı olsun. Yalnızlığıma ışık gibi doğdunuz.
Karnım acıktı. İbrahim'in şu meşhur masasında güzel bir yemek yiyelim.
Hemen hazırlarız hünkârım.
muhabbet kuşlarım. Aşkım nasılsın? Yine sevdiğini naz mı yapıyorsun? Bak, o güzel ötüyor. Sen de cevap versene. Git Leo. Sana yalvarıyorum git.
Sultanım.
Nigar, gel. Bak şunlara. Ne güzel ötüyorlar. Bir şey mi var?
Konuşsana, ne oldu?
Mahidevran Sultan.
Ne olmuş ona, ne yaptı yine?
Ne zamandır söyleyeceğim ama
Nigar Kalfa.
senin yanında olduğum için beni düşman belledi.
Şimdi sana bir şey mi yaptı yoksa?
Yok. Ama yakındır. Korkuyorum.
Korkma Nigar. Ben sağ oldukça kimse sana zarar veremez. Onun orada ne işi var?
Bilmem. Herhalde Mustafa'yı almaya gelmiştir. Gideyim. Beni ararlar şimdi. Hı.